Sayın Başkanım, değerli başkanlar, çok sevgili Galatasaraylılar, benim üstüme düşen forma. Ee, formayı elinize aldığınız zaman çok hafif görünebilir. Ama renkleriyle, armasıyla, üzerine akıtılan teriyle çok ağır ve çok büyüktür. Özellikle de giydiğimiz için onun ağırlığını, onun büyüklüğünü gerek futbolculuğumuzda, gerek teknik adamlığımızda çok fazla hissetmişizdir. Bu forma ben Galatasaraylıyım diyen herkesin bir gurur kaynağıdır. Bu forma adanmış hayatların umududur. Faruk Başkanımın ve Alp Başkanımın söylediği gibi Hasnun Galip'ten, Ali Sami Yen'den Florya'ya başlayan o unutulmaz ve uzun süren yürüyüşümüz Florya'da özellikle Galatasaray'ı çok büyük bir aile yapmıştır. Orada yetişen evlatlarımızın giydiği formalarla da Galatasaray akıttıkları terle de çok büyük başarılara imza atmıştır. Umarım yeni tesisimiz Florya'daki o birlikteliği, o aile hayatını yakalar ve burada Cumhuriyete layık bugünün on dokuz Mayıs'ın mana ve ehemmiyetini iyice hissetmiş, bu formayı üzerinde terleten oyuncular yetiştirir. En büyük temennim budur. Bugün bizi burada davet eden ve bir araya getiren Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Hocam Fatih Terim'e konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi Galatasaray futbol takımının tarihte giydiği ilk formayı temsilen bir replikasını zaman kapsülünün içine yerleştiriyor İmparator Fatih Terim. Ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında futbol takımımızın terlettiği formanın teknik kadromuzdan sevgili Ayhan Akman tarafından zaman kapsülü içerisine konması için kendisini sahneye davet ediyorum.